beş modülden oluşan İmge Terapi eğitimini beş yıldızlı termal bir otelde beş yıldız kalitesinde eğitmenlerden alırken ailenizde eşsiz bir tatil yapmak ister misiniz? İmge Terapi Akademisi olarak üçüncü İmge Terapi kampımızı Balıkesir'in Altınoluk beldesinde bulunan beş yıldızlı Jura Hotels Termal'de gerçekleştireceğiz. Kampımızı sizler için eğitim, şifa, dostluk, sohbet, eğlence, gezi ve hepsinden daha önemlisi yenilenme kampı olarak tasarladık. Otelimiz Kaz Dağları'nın eteklerinde deniz kenarında bulunmaktadır. Otelin termal suyu Kaz Dağları'ndan gelmektedir. Kaz Dağları dünyada oksijen seviyesi en yüksek olan yerler sıralamasında Alp Dağları'ndan sonra ikinci sırada bulunmaktadır. Jura Hotels Altınoluk termal yeşille maviyi, doğayla tarihi, huzurla estetiği harmanlayan eşsiz bir tesistir. Jura Hotels Altınoluk özel plajı, spor alanları, yürüyüş parkuru, açık havuzu ve su parkıyla tatil beklentilerinizi fazlasıyla karşılayacak benzersiz bir termal tatil köyüdür. Ayrıca otelde Türk hamamları, özel aile banyoları, saunalar, buhar odaları, tuz odaları, kar çeşmeleri, dinlenme alanları ve yepyeni spor aletleri ile donatılmış bir fitness salonu bulunuyor. Kaz Dağları'ndan getirilen termal su, vücudun kendini yenilemesini sağlarken bedensel ve zihinsel açıdan rahatlamanıza yardımcı olur. Otelin termal suyu ayrıca birçok rahatsızlığın tedavisine destek sunacaktır. Eğitim günde en fazla dört saat olarak planlandığı için kalan vakitlerinizde otelin spa alanlarında termal suyun şifalı özelliklerinden yararlanabilir, spor yapabilir ve dinlenebilirsiniz. Veya eğlence ve sosyal aktivite programlarımıza katılabilirsiniz. Otelimizde bir artı bir ve iki artı bir evlerde konaklama imkanı mevcuttur. üçüncü İmge Terapi Kampı yirmi dokuz Şubat üç Mart iki bin yirmi üç tarihleri arasında Altınoluk Jura Hotels'te yapılacaktır. Ancak bu kampa katılabilmeniz için aşağıda belirtilen tarihlerde gerçekleştirilecek giriş seviyesindeki birinci ve ikinci modül İmge Terapi eğitimlerini önceden Zoom'dan online olarak almış olmanız gerekmektedir. Aşağıda belirtilen başlangıç seviyesi grubundan size uygun olan herhangi bir grubumuzu seçebilirsiniz. Başlangıç tarihi beş Ocak iki bin yirmi dört. Başlangıç tarihi on altı Şubat iki bin yirmi dört. Altınoluk dönüşü ise yine online olarak ve yine Zoom'dan üç ve dördüncü modül eğitimlerini alabileceksiniz. Daha önce birinci ve ikinci modül eğitimlerimizi alan meslektaşlarımız, yirmi dokuz Şubat iki bin yirmi dört tarihinde üçüncü İmge Terapi Kampı'na giriş eğitimi almadan doğrudan katılabileceklerdir. Bu şekilde bu kampımıza katılanlar üçüncü, dördüncü ve beşinci modül İmge Terapi eğitimlerini de almaya hak kazanacaklardır. Sadece beşinci modül eğitimi Altınoluk'ta yüz yüze yapılacaktır.
Tüm diğer modüller yayınlanacak eğitim programımıza uygun olarak online olarak yapılacaktır. Eğitim dışı sosyal ve eğlence aktiviteleri. Kampımız tam pansiyon, yani her şey dahil kamptır. Eğitim saatleri dışında hafta sonu canlı müzikli akşam yemeği de ücretsizdir. Ayrıca sizler için sürpriz sosyal etkinliklerimiz, sürpriz müzikli eğlence partilerimiz olacak. Bu ekstra etkinlikler için hiçbir ekstra ücret alınmayacaktır. Şu anda ekranda izlediğiniz Google Map'te bulunan navigasyon bilgilerine göre Altınoluk Jura Hotels Termal E İstanbul'dan araç ile yaklaşık dört saatte, İzmir'den üç saatte, Ankara'dan ise yedi saatte ulaşılabilmektedir. Balıkesir'in Edremit ilçesine Sabiha Gökçen Havaalanı'ndan uçak kalkmaktadır. üçüncü İmge Terapi Kampı'na online olarak katılabilir ve kayıt yaptırabilirsiniz. İmge Terapi kampımıza katılan meslektaşlarımız İmge Terapi Akademisi'nin düzenleyeceği tüm eğitimlere bir yıl boyunca ücretsiz olarak katılabileceklerdir. Ayrıca bu kampımıza katılan terapistler ilk önce ileri seviye imge terapi uygulayıcı sertifikası alabileceklerdir. Ardından yapılacak eğitmenlik eğitimlerine katılarak ve sınavları vererek akredite edilmiş eğitmenlik belgesi sahibi olabileceklerdir. Bu videoda kullandığımız birçok görsel otelin kendi gerçek görüntüsüdür ve otelin kendi internet sitesi olan jura altinoluk termal nokta com adresinden alınmıştır. Hayatınızın en unutulmaz tatilini yaparken en dolu dolu eğitimini alacağınız Altınoluk'ta görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Her iyi şeyde gördüğümüz gibi imge terapinin de sahteleri, taklitleri veya tahrif edilmiş çalıntı versiyonları bulunabilmektedir. İmge terapinin kurucusu olarak korsan eğitimler hakkında sizleri uyarmak akademimizin görevidir. Hem çalıntı hem de sahte bir eğitim almak istemezsiniz değil mi? Lütfen, sahte, taklit ve tahrif edilmiş korsan imge terapi eğitimlerine aldanmayınız. Orijinal ve gerçek bir imge terapi eğitimini İmge Terapi Akademisi dışında başka bir yerden almanız mümkün değildir. Korsan eğitimlerin hepsi imge terapiyi sadece iki üç günde, üstelik de sadece iki üç eğitmen ile öğrettiğini iddia etmektedirler. İmge terapi sisteminin kurucuları olarak çok rahatlıkla şunu söyleyebiliriz, gerçek ve güncel imge terapiyi iki üç günde öğrenmek asla mümkün değildir. Bu tür korsan yerlerden aldığınız sertifikalar ileride hiçbir işinize yaramayacaktır. Türkiye'de tek bir imge terapi vardır, onun da kurucusu, geliştiricisi ve tek temsilcisi İmge Terapi Akademisi'dir. Başvuru, bilgi ve kayıt için WhatsApp sıfır beş yüz otuz beş iki yüz yetmiş sekiz altmış iki altmış üç. Teşekkür ederiz. İmgeterapi nokta net.